Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Sercan. Sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda başlıkta da belirttiğim gibi Svenged F M'in Exa Radyo'ya nasıl eklenebileceğini göstereceğim. Aslında çok kolay ama programı bilmeyenler için zor olabilir. Ee, Exa Radyo'yu bilmeyenler için hemen anlatayım. ExaRadyo bizim bildiğimiz frekanslı radyoların e, internette dinlenme siteleri var. Kendi ana sayfalarında görebilirsiniz bütün radyoların. İşte Power Türk'ün, Rock F M'in hepsinin internette dinlenebilme adresleri var. ExaRadyo bunları tek bir programda toplamış. Şurada da görebileceğiniz gibi yüzlerce radyo var. Bu radyoları şuradaki ara kısmından, e, arayarak bulabilirsiniz. Mesela Power F M'i arayacaksınız. Power yazıyorsunuz. Direkt size hemen buluyor. Bunu biz Svenged F M'e ekleyeceğiz buraya. Favori kısmına ekleyeceğiz ama. Çünkü radyo listesi ExaRadyo tarafından oluşturmuş özel bir liste. Buraya bir herhangi bir radyo ekleyemiyoruz bildiğim kadarıyla. Favori kısmına geliyoruz sekmesine. Ardından sol alttaki artı kısmına basıyoruz. Buraya radyo kısmına Svenged F M yazıyoruz. Bağlantı kısmına adresimizi yapıştırıyoruz. Ee, bu adres videonun altında bulunmaktadır. Ayrıca Exa Radyo'nun indirme linki de bulunmaktadır. Bölge kısmına İstanbul ya da herhangi bir şey yazın. Fark etmez buraya ne yazacağınız. Mesela ben yabancı yazdım. Buraya arabesk de yazabilirsiniz ama yazmayın. Ee, fark etmez buraya ne yazacağınız. Sağ kısımda tekrar artıya basarak ekliyoruz. Ardından iki kere tıklayarak Svenged F M'i dinleyebiliyoruz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Svenged F M'i dinlemeyi unutmayın.